Demir T V sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. on bir Mayıs iki bin yirmi üç Zümrüt Turizm iyi yolculuklar diler.
Urfalı Zeyno, Zeyno, Mardinli Zeyno, Zeyno nişan yüzüğün yaptırdım Antepli Zeyno.
Saat on bir buçuk Kamil Koç. Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon. Saat on bir buçuk Van Gölü. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş, Van. Saat on bir buçuk. Saat on bir buçuk Muş Ovası.
Fincanı ters yatırdım Urfalı Zeyno, Zeyno, kahve falan baktırdım Antepli Zeyno. Seni alırım diye Urfalı Zeyno, nişan yüzüğün yaptırdım Mardinli Zeyno.
Saat on bir buçuk
Seni alırım diye Antepli Zeyno, nişan yüzüğün yaptırdım Mardinli Zeyno.
B B Bas. Saat on bir buçuk
Urfalı Zeyno, Zeyno, Mardinli Zeyno, Zeyno nişan yüzüğün yaptırdım Antepli Zeyno.
M S T Turizm Ankara, Aksaray, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Midyat.
Urfalı Zeyno, Zeyno, Mardinli Zeyno, Zeyno nişan yüzüğün yaptırdım Antepli Zeyno, Zeyno.
Saat on bir buçuk Kamil Koç. Saat on bir buçuk Mardin Seyahat, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin. Saat on bir buçuk Pamukkale Turizm İstanbul. Saat on bir buçuk Kamil Koç.
Nişan yüzüğüm var benim Urfalı Zeyno, Zeyno, parmağıma dar benim Mardinli Zeyno.
Saat on bir buçuk Lüks Yalova Seyahat, Yalova, Gebze, Harem. Saat on bir buçuk Kamil Koç.
Seni bana vermezlerse Urfalı Zeyno, dünya düşmanım benim Antepli Zeyno.
Saat on bir buçuk Pamukkale Turizm
Seni bana vermezlerse Urfalı Zeyno, dünya düşmanım benim Mardinli Zeyno.
Eskişehir, Afyon, Burdur, Antalya. Saat on bir buçuk
Urfalı Zeyno, Zeyno, Mardinli Zeyno, Zeyno nişan yüzüğün yaptırdım Antepli Zeyno.
Zümrüt Turizm.
Urfalı Zeyno, Zeyno, Mardinli Zeyno, Zeyno nişan yüzüğün yaptırdım Antepli Zeyno.
Saat on bir buçuk Zümrüt Turizm Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin. Dilber Turizm İstanbul, Edirne.
Urfalı Zeyno, Zeyno, Dersimli Zeyno, Zeyno nişan yüzüğün yaptırdım Mardinli Zeyno.
Zümrüt Turizm iyi yolculuklar diler.
Urfalı Zeyno, Zeyno, Mardinli Zeyno, Zeyno nişan yüzüğün yaptırdım Antepli Zeyno, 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 Zeyno.